Bekle bekle. Kızım bekle, tek başına inme. Elimi tut Ada. Elini ver anneciğim.
Niye böyle yapıyorsun anne? He?
İşte.
Niye? Komik oldu ki çıkar mısın komik oldu diye?
Evet.
He?
Dur bakalım bizim faturamız nerede? Ay düştü.
İşte yani. Maalesef düştü.
Hı.
Maalesef.
Ne kadar gelmiş? Bulamadık ya. Bakalım.
Maalesef, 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 maalesef.
yüz kırk dört lira. yüz kırk dört lira faturamız gelmiş adacığım. Yeniden merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ee, keyifli hafta sonları diliyorum orada herkese. Sokağa çıkma yasağı vardı biliyorsunuz bugün sınav olduğu için. Ee, saat üç buçuk oldu. Sokağa çıkma yasağı kalkınca da hemen adayla, adayla birlikte dışarı çıktık. Oh, çok yoruldum. İnanılmaz bir sıcak. Yürüyemiyorum bile gerçekten. Ada da bebek arabasıyla gitmek istedi. O yüzden onu da bebek arabasına bindirdim. Manava gideceğiz. Bir şeyler alacağız. Marketten de bir ufak tefek bir şeyler alıp geleceğiz. İnanın üç dört ay oldu bu yolları yürümeyeli. Evin karşısında artık BİM'e, A yüz bire falan gitmeye başladım ama bu tarafları hiç gelmemiştim. Efendim? Çok şükür geldik mi? Evet.
Ben gördüm ben bebek bebek arabası getirdim.
Evet. Kızlar, şurada bir kahve makinesi var. iki yüz altmış dokuz lira. Tost makinesi var, yüz yetmiş dokuz lira. Şu çok güzelmiş. Sunum tabağı. Bu da yirmi iki lira galiba. Şöyle. Bunun küçükleri var.
Bende var işte dışarıda kullanıyorum.
Köpek yusakıyor.
Benim var dostlar götürdüler ya.
Hmm, kitaplar ne güzel. Arkadaşlar biz marketten geldik. O kadar yoruldum ki anlatamam. Aşırı derecede bir sıcak vardı. <laughs> Gelirken bayılacaktım neredeyse. Ee, bu arada manava gitme niyetiyle çıktık ama manav hem çok fazla kalabalıktı hem de çok fazla taze sebze meyve olmadığı için markete uğrayıp geldik. Şöyle e, altılı yedi güne aldık. Normalde çok fazla böyle asitli şeyler tüketmiyoruz ama ben bunu böyle arada seviyorum içmeyi. O yüzden altılı bundan aldık. Ee, sanırım yirmi lira üzeri alışverişlerde yedi liraya düşüyordu. İndirimliydi. Ee, bir tane şöyle ıslak mendil aldım. Bunu da böyle e, bazen toz almak için falan ya da adın eli yağlandığı zaman kullanıyoruz. Onun için aldım. Daha sonra şöyle bir dakika anneciğim. Şöyle bir tane e, somon aldım. Bunun içinde üç parça vardı. İşte adaya, eşime, bana. Ada çok seviyor somonu. Daha sonra adanın heyecanla bekledi. <laughs> Oyun hamuru aldık. Şöyle Play-Doh'un dörtlü oyun hamurlarından. E, bıçaklarından aldım. Bu altılı. Normalde bende Solingen bıçaklar vardı. Ama yedekte bulunsun diye bunlardan da aldım. Şöyle dört doksan beşe falan düşmüştü zaten. E, böyle ben meyve doğramak için, sebze doğramak için bunları çok kullanıyorum. Daha sonra şunu gösterdim bilmiyorum. Şöyle bir tane göz kalemi aldım kendime. Siyah. Bunlar da zaten gerisi abur cubur aslında. Şöyle iki tane Adoşo metre sakız. Şöyle bir tane lollipop aldım. Üç tane jelibon aldık. İşte market ganimetlerimiz de bunlar. Neyse ben şimdi kızlar gideceğim. Elimi yüzümü yıkayacağım. Üzerimi değiştireceğim. Birazcık oturmam gerekiyor. Çünkü gerçekten çok yoruldum. Sonra adayla biraz öğlen yemeği yeriz. Daha sonra görüşürüz.
Tiene el club entero mal. Ella ni tiene más de un mil en Instagram. Creo que ese cuerpo, baby, se merece más. No necesita ni un flash. El mundo tiene que ver su hermosura. Con una mirada me voy de aventura. Me tienes enfermo, pero tú tienes la cura. Y sin duda, esa niña debe ser famosa. Baby, eres tan hermosa que tus amigas están celosas. Esa niña debe ser famosa. Baby, eres tan hermosa que tus amigas son celosas. Famosa. Mami, échate pa' acá. Solo un millón de likes, no baby, que va. Encima de la lista es donde tú debes Con tu carita tan viral, el mundo tiene que ver su hermosura. Con una mirada me voy de aventura.
Kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün günlerden pazar. Dün çekip yarım bıraktım vloguma. Bugün devam ediyorum. Ee, biz kahvaltımızı yaptık. Şöyle güzel bir pazar kahvaltısıydı, böyle misafirle. Uzun zamandır e, kalabalık bir sofrada inanın kahvaltı yapmamıştık. Ee, sabah onda uyandım. Güzel bir e, hamur yoğurdum. Katmer yaptım sac üzerinde. İşte ben e, bezelere ayırdım, açtım. Eşim burada pişirdi, yağladı onları. Çok güzel oldu gerçekten. Yanına da kahvaltılık. Zaten e, muhtemelen bu kısmını izlemeden önce e, sac üzerinde pişirirken ve masanın son halini görmüş olmanız gerekiyor. E, ve saat şu an samimi söylemem gerekirse beş ve ben hala kahvaltı sofrasını kaldırmadım. E, bu videoda bugün en çok duyacağınız kelime hava çok sıcak. O kadar sıcak ki inanın koltuktan kendimi kaldırıp da mutfağı toplayamadım. Çünkü çok sıcak. Çok çok sıcak. E, artık böyle yaz geldi. Tepeden toplama. Şu an ne mevsim biliyor musunuz? Saçı tepeden toplama mevsimi. Böyle topuz yapacaksın, ensene açık kalacak. O kadar yani, başka türlü e, durmanın mümkünatı yok. Saç yapma, makyaj yapma asla benim hayatımın yanından bile geçemez yani. Çünkü çok sıcak. Çok sıcak yani. Öyle. E, şimdi ben mutfağı toplayacağım. Mutfağı topladıktan sonra da muhtemelen e, kayınpederime, yani kayınvalidemlere gideceğiz. Orada yemek yiyeceğiz. Ee, Ada ve eşim gitti oraya zaten. Ben dedim işleri halledeyim, öyle gelirim. Bu arada kayınvalidemin gelmesine tam on gün kaldı. on gün, on gün, on gün. <laughs> Çok sıkıldım çünkü ondan başka kimse yok burada yani. Onunla oturuyoruz, onunla vakit geçiriyoruz. Yani gelirse çok iyi olacak. Bu arada bana gelirken çok güzel bir şey getirecek. Sizin için de güzel bir şey yani. Hem benim için hem sizin için. Heyecanla gelmesini bekliyorum ben de. Şu an kolum çok ağrıdı çünkü elimde tutuyorum telefonu. Ee, neyse ben telefonu bırakayım ve işlerimi yapmaya başlayayım.